Masal. Neredeyiz kızım biz?
Hastanedeyiz.
Ne oldu peki?
Koluma iğne
Koluna iğne mi yaptılar? Kan aldılar değil mi? Göstermek ister misin? Göster bakalım. <clears throat> Bir de ne yapmışlardı? Senin resmini çektiler değil mi?
Evet. Göbek resmi.
Göbek resmini mi?
Evet. Ve
Bakayım. Göster bakalım. Evet arkadaşlar bakın Elif Masal burada böyle kan aldırdı. Canı çok acıdı.
evet.
Çok bağırdın galiba değil mi?
Evet.
<laughs> Ama iyi olacaksın değil mi?
Evet.
Onun için yapıyoruz bunları. Birazdan da doktor ablanın tekrar yanına gideceğiz.
Niye?
Doktor ablanın yanına gideceğiz. Ve bakacak işte kanlarına, acaba iyi mi değil mi? Bu arada Elif Masal'ın saçlarını kestirdik biz. Çok güzel oldu bakın. Harika görünüyor.
Burada da çocuğum var.
Nerede, tacın mı var? Evet. Hadi tak bakalım tacını. Tamam. Acıdı mı? Doktor ablanın yanına geldik. Bekliyoruz bakın. Bant yapıştırdık hemen de, neyse ki bant yapıştırınca hemen geçti değil mi?
Yemek.
Ha, sonuçlar da çıkmış. Sorarız şimdi doktor ablaya. Tamam. Hala bekliyoruz. Hastanelerdeyiz değil mi?
Arkadaşlar gelince tekrar çekeceğiz.
Evet. Maskeni kapat. Evet. Hastalıklar var çünkü. Evet. Oo, çok enerjik gördüm seni Elif Masal. İğne yiyince enerji doldu herhalde. Öyle mi? <laughs> Bak burada da kurallar varmış. Bu hastanenin kuralları varmış.
Hani?
İşte burada yazıyordu ya, demin okumuştuk böyle renkli renkli. Evet.
Şu öğretmen.
Evet, öğretmene benziyor.
Öğretmen mi?
Evet.
Arkadaşlar siz gelin. Gelin.
Evet.
Öğretmene benziyor.
Evet, öğretmene benziyor. Kürsüde konuşuyor.
Arkadaşlar bu iki dört. iki dört.
Evet.
Arkadaşlar şimdi biz hastaneye girdik, döndük.
Evet. Elif Masal'da, evet asansöre bineceğiz.
Şimdi asansöre biniyoruz.
Elif Masal'da enfeksiyon varmış. Doktor ablası ona il-, ilaç yazdı. İlaç içecek değil mi?
Evet.
Evet, bu asansör de bir türlü gelmedi ya.
Evet.
Gelse de binsek gidelim bir an önce evimize değil mi? Ah, geldi.
Geliyor.
Hadi geç bakalım.